Sadece %50 kesintiyle değişiklik sağlayabilirsiniz.
Ama yani ben bunu keyfi iptal etmiyorum. Yani sonuçta gideceğimiz yer bir haftalık bir yer ve 3 haftalık bir yasak geldi.
Şu an seferiniz aktif olduğu için, bilet sınıfı da promosyon olduğu için iptal iadesi bulunmaz bilette.
Ama bu farklı bir durum. Yani keyfi değil diyorum. Yani bu yasak gelecek olan yasaklardan dolayı iptal ediyorum.
Anlıyorum ama şu an seferiniz aktif olduğu için, sistem üzerinde işlem sağlandığı için promosyon biletlerde iptal iade işlemi bulunmuyor.
Tarih değiştirmede en son ne zamana kadar yapılıyor peki?
Kalkış saatinize bir saatten fazla.
%50, %50 ile mi? Efendim?
Kalkış saatinize bir saatten fazla bir süre olana kadar işlem sağlanabilir.
Hayır, sadece benim biletim üzerinde yapılabilecek işlem tarihi değiştirmek değil mi? İptal edemiyorum, iade edemiyorum yani.
Doğrudur.
Yani ne zamana kadar bu değişim hakkım var? %50 ile mi?
%50 kesintiyle işlem sağlanır, evet.
Ama yani bu yapılan hiç hoş bir şey değil ya. Tam bu zamana kadar böyle yapıyordunuz herhalde. Bilmiyordum da yani promosyon alıyoruz diye. Yani zaten vatandaşın durumu promosyon almak bütçesine daha uygun geliyor. Keyfi bozmuyor ve parasını iade etmiyorsunuz. Koskoca İDO'nun yaptığına bakın.
Bizim inisiyatifimizde olan bir durum değildir. Sistem üzerinde işlem sağlandığı için.
Tamam, sistemi bu şekilde kurmuşsunuz ama hoş bir şey değil yani. Yani bir de bu süreç farklı bir süreç. Tamam, dün gece ben iki kere aradım da bir şeyler yapılacak falan filan dedi. Son bir saate kadar şey yaparsınız dediler, arayabilirsiniz dediler. O zaman herhangi bir işlem, bir değişiklik yapılmadı bu iptallerle ilgili.
Tarafımıza ulaşan bir bilgi bulunmuyor seferlerimizle ilgili. İsterseniz ilerleyen saatlerde tekrar geri dönüş sağlayın. Şu an güncel bir bilgi bulunmuyor.
Ya şimdi ben PNR kodunu söyledim. Hani bu şekilde dönüşlerde bilmiyorum iade yapılır mı? Yani çünkü bayağı bir gitmeyen insan olacak. Bayağı bir insanın parası orada yanacak ama gidebilenler yine gidecek. Yani bizim biletin üstüne bilet satılacak belki sizde.
Yani şu an seferlerimizle ilgili nasıl bir karar alınacak bir öngörüde bulunamıyoruz. Çünkü tarafımıza ulaşan net bir bilgi bulunmuyor.
Hı.
İsterseniz ilerleyen saatlerde tekrar geri dönüş sağlayın. Tarafımıza ulaşan bilgi doğrultusunda yönlendirme sağlayabiliriz.
Ya ben açıkçası bir daha aramayacağım sizi. Üç keredir arıyorum ve ulaşmak da zor oluyor. Şimdi PNR kodunu nasıl olsa şu an not aldınız ama hani öylesi bir iade oluyorsa, pandemiden dolayı iade yapılıyorsa bu PNR koduna da iade yapabilir misiniz?
Yani şu an bu sistem üzerinde bu bilete ben müdahale edemem. İptal iadesi bulunmaz.
Şu an için değil. Yani şu zaten 2 saat süren var. 11.45'e kadar.
Tamam, neyse, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.